Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün eşki izleyeceğim. Kim eskitirse o kaybeder. Bakın arkadaşlar, benim için pembe renk.
Arkadaşlar benim için var.
Hadi açın bakalım.
Ben açamam.
Getir ben açayım. Sana vereyim.
Bakınız armama kadar. Bakın nasıl da sihir bir açımdı.
Getir az daha seninkini de açalım. Bekle, beraber atacağız ama. Beraber ağzımıza koyacağız. Asel gel. Bir. Hadi sakızlarınızı çıkarın şimdi ekşi yüzlerinizi. Azra sen de gel.
Hı.
Bir. Bir. İki. Üç. At. Nasıl tadı? Güzel mi Azra?
Evet.
Nasıl Azra?
Güzel.
Nasıl sence?
Hmm.
Kimse yüzünü ekşitmedi.
Hı hı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. El sallayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Kısa bir tane videodan ama bir şey olmaz. Daha uzun videolarda çekebiliriz.